Hepinize merhaba arkadaşlar. Hırsız Polis'in yeni bir serisiyle daha karşınızdayım. Bugün transfer yaptık. Hobbala yerine bizim Sedat'ı aldık arkadaşlar. Janti kaçıyor ilk olarak.
Beni salın ya.
Los Santos.
Janti. Aa, Ezi'ye bak.
Tamam.
İlk başta ya.
Ezik. Za gidemiyor.
Los Santos polis yapar. Türk kardeşim.
Bas bas bas.
Hakkında soruşturma var.
Sedat, oyunu da sana hemen hızlıca anlatayım.
Türk
Bu kaçıyor.
Abi gel gel gel. Koş koş.
Of
Biliyorum abi.
Abi.
fake'e bak Kerem abi. Uçuş. Abi yeter ya.
<laughs> Dik kaldı lan.
Bir tane alayım yeter.
Za. <laughs>
Oha.
Uçtun adamın <laughs> aşağı sokak arasına götürüyor.
Ay beyler.
Lan çıktı lan oradan da. Lan be, yanlış yeri kapadım. Aa.
Pardon. Türk benim için yaptı Sedat arkadaş.
Öldüm ya.
Hop ben de geldim abi. Abi aynen.
Ha, ben de geliyorum.
Tamam.
Geleyim. Türk kasını gördün mü?
Helal olsun beyler.
Hayda.
20 saniyesi gitti.
Türk kası.
Güzel, bas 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 bas.
Nereye nereye? Dur dur.
Eyvallah.
LSPD.
Çay içeceğiz oğlum, bir durur musun? Çay içeceğiz abi.
Yeter lan.
Haydır oğlum, nereye?
Aha.
Ayağı çok pembe.
<laughs>
Haydır oğlum. Lan çıktı lan.
A, kaçtı.
Abi Türkiye çok güzel.
Haydır oğlum.
Beni bırakın.
<chuckles>
Hmm, yeter.
Evet, pardon.
Arkadaşlar birbirlerinizi bırakmayın.
Lan bu kendi kendine zaten kaza yapıyor manyak.
Harbi.
Abi hadi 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 abi.
Lan sıkıştım sıkıştım. Oğlum benim araba sıkıştı.
Abi hadi yardım edin.
<laughs> Allah.
Arabam sıkıştı, arabam. Altıma lamba girmiş ya.
Hayır. Aa.
Beni boostlayın abi.
Tamam. Güzel boost.
<unintelligible>
Allah razı olsun.
Türk.
<chuckles>
Oraya mı girecek? Ne var lan orada?
Evet.
Hay anasını.
Checkpoint.
Abi Emre.
Öptüm. Ne tamam.
Evet, Janti geçmiş olsun Janti'cim.
Bir tane daha aldım abi. Tamam.
Janti 9 taneyle geçmiş olsun.
9 iyi ya.
Geçmiş olsun.
Bak Emre iyi kaçıyor bak. Emre'de de yetenek var. Emre'yi iyi tutun abi. Bu çocuk da kaçabiliyor.
Bık.
Bir ben, iki Hobbala, üçüncü Emre. Bu kaçma işlerinde.
Abi beni niye hiç saymıyorsun bak ayıp ediyorsun ha.
Janti yalan yok şimdi. Göz var, nizam var şimdi. Seni görüyoruz.
Tamam var da yani insan bir yani.
Ayıp olmasın diye seni de listenin sonuna ekleyelim yani istiyorsan.
<laughs> Hiç ayıp olmadı ya.
Oo.
Checkpoint'leri niye bu kadar saçma yer?
Abi sıkıştırdık. Sıkıştırdık tamam.
Sıkıştı, geçmiş olsun.
Checkpoint'leri çok saçma yerlere koymuşlar ama alamadım.
Emre daha en baştan 20 saniyesini yedi.
Harbi abi ya bu ne kadar eziklik.
Oğlum tahmin etmişçesine var ya, tam Emre'nin olduğu yere doğru gittim lan.
Vallahi.
Lan bu ara sokağa girdi. Allah belanı, ben evin içine girdim. Ara sokağa da girmedim.
Lan! Hop!
Abi mahvettin bizi.
Lan be. Orada o hızla vursam var ya, pazarı gösterecektim ona. Vur vur vur, sıkıştır sıkıştır.
Hayır! Türk kası!
Hayırdır lan Türk kası mürk kası ha?
Hayırdır lan?
Hayırdır oğlum?
<laughs>
<chuckles> Yamuk.
Oğlum ya.
Benim arabayı devirdin oğlum, sen kimsin lan? Janti bas janti.
Yavaş ya. Ne bu heyecan? Relax olun.
<chuckles>
Ya bak yeter ha.
Yamulttum abi gel.
Zorla sokuyor Sedat onu oraya. Gir lan. <laughs> Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Abi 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 abi.
Çıkarma çıkarma çıkarma. Tut böyle, tut.
Hayır.
Eyvallah.
Tut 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 tut. Sakın vurma sakın vurma sakın vurma.
Lan hayır. Ha, vurur musunuz lütfen?
Yok yok, kalın böyle.
Ha, bir daha çekti ha.
Oh, bir 20 saniye daha.
Bu ne?
Aa, ya ben araba ehliyeti bana kim verdi ya? Ehliyeti bana kim verdi abi ya?
Ben vermiş olabilirim. <chuckles>
<laughs> Janti ya. Vereceğin ehliyeti kırayım. Ya Emre kardeşim.
Ben pazar
Yeter kardeşim yeter.
Ay vurdum. Helal.
Aa, bende lag oldu lan.
Aa yok oldu.
Bende de logo.
Aa, lag oldu, adam uçtu.
Bende de.
Lan.
Emre hile yapıyor.
Emre'de var abi.
Emre laglı gidiyor vallahi bak. Aşırı laglı Emre. Biz bunu böyle durdurmamızın imkanı yok ki.
Emre. <chuckles>
Adam ışınlanıyor. Oğlum bildiğin hile yapıyorsun lan.
Allah.
Harbi ya.
Bak.
<laughs> Uçan uçan.
Ya lag hilesi yapıyor arkadaşlar. Emre hileyle kazanacak.
Arkadaşlar vallahi lagilesi yapmıyorum. Bilgisayarım donuyor.
Ya yürü ya.
Anneme sorun.
Anneme
Ya yürü ya.
Anne
sorun ne ya? <laughs> Geldim.
<chuckles>
Geldim. Geldim. Ulan ağzını kırdım.
<chuckles>
Sıkıştı. Sıkışmadı. Neyse bitti zaten, sıkıntı yok. Evet, bu arkadaşımız da başarısız sonuçlanıyor. Bunu galiba ben de yapamayacağım lan. Ve yine yapamadı.
Yapamadım.
Bana sıra gelsin de görün oğlum. Aha bende. Aha bende. Hırgız benim. Hırgız benim. Şimdi görün bak. Showtime başlıyor abi. En keyif aldığım noktaya böyle herkesi patates ediyorum ya teker teker. Herkes böyle bir herkes bu folloş oluyor ya.
Ödemeyeceğim.
Aşırı keyif alıyorum ya. Oğlum bu checkpointler niye bu kadar uzak?
<chuckles>
<chuckles>
bir arkadaş.
<chuckles> Abi.
Oğlum Sedat'ın ne yapacağını anlayamadım. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Önemli değil. Çok da önemli değil.
<chuckles>
Oha, oha.
Beyler
Ağzını kırdıklarım.
<unintelligible>
vuruyorum da siz iki enayi arkadaşım ne yapıyorsunuz?
<chuckles> Janti bana
Ağzını kırdıklarım. Güzel başladılar ama daha ben başlamadım işte, sıkıntı orada. Ben başladığım zaman onların oyunu biter abi.
Aga be.
Burada her şey benim başlamamdan başlıyor yani, o yüzden lütfen boş yapmasınlar.
Başta ondan başlıyor.
Abi benim oyun donuyor ya.
Emre.
Vallahi.
Emre senin bilgisayarın güzeldi, tatlıydı, hızlıydı. Nesi var şu anda?
4 gün yoktum ya. Yoktum ya abi.
Ha bilgisayar şey oldu diyorsun yani, antrenmansız.
Yendi ya.
Çok soğuk.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ya abi ne yaptın?
Bunlar bayağı iyiler abi. Yine başladılar her zamanki hareketlerine.
Abi adam daha 5 tane aldı oha ya.
Abi cidden ben bu bak beynim benim herhalde çalışıyor.
Oğlum.
Yani bilmiyorum artık.
Ay beyin işte.
Bay ben siz bay kulaksınız, ben de bay beynim oğlum. Hayırdır lan? Bu laf tanıdık geldi mi arkadaşlar bir yerden? Bence gelmiş olması lazım. Ananı avradını!
A!
İyi girdim bari. Giremeyeceğim sandım. Çok korktum biliyor musun ya?
Koyarlar. Abi adam aldı hepsini ya.
Benim oyun donuyor cidden, ben şu an bir şey yapamıyorum.
Nasıl fake? <laughs>
Kazanan belli abi.
Şunu alamıyorum. Bu ters tarafta kaldı.
Ben uçtum oraya.
Oraya nasıl gireceğim ki ben?
Buradan Kerem abi gel yanıma.
Tamam.
Gel.
Tamam bir saniye. Şunu alayım. Önce şunu almam lazım. Sonra oradan döneyim bakayım nerede.
A!
Şuradan bir geçeyim şöyle.
Döndün mü? Sıkıştır sıkıştır. Helal. <chuckles> Geçtin mi? Oğlum bak oradan çıkartmayın.
Ben diyorum da ben elimden geldiğince.
Zorlama.
Oo hepiniz oradan mı geliyorsunuz lan?
Gel.
Bir sonraki sokaktan gireyim.
<laughs>
Ya hepiniz oradan gidiyorsunuz artık.
Oğlum biriniz buradan mı geliyor lan? Bir saniye ben şu ağaca kaçayım.
Ben takla
Beyler yardım yardım.
takla attım kanka geliyor.
Hepiniz oradan mı geliyorsunuz lan? Ben buradan geçeyim. Janti aferin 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 Janti, çok iyisin Janti,
Gel gel sen bir gel orada.
Hayır.
adamsın.
Kerem.
Hayır.
<chuckles> Beni
<chuckles>
Adam adam.
götürüyor, beni götürüyor.
Helal beyler, çok iyisiniz,
Hayır
Ya ama Kerem
aşırı iyisiniz.
onu al beyler hadi hadi tutun.
abi. Beyler burada. Puh.
Adama sattın kanka.
Helal helal, çok iyi çok iyi. Çok iyi,
Beyler
Ana.
süpersin.
yapmayın.
Durdurdu, helal. Helal, çok güzel durdurdu.
Helal.
Helal.
Abi Sedat ne yapıyorsun kanka? Arkadan gelsen.
Helal. Helal beyler, bayağı iyi.
Vallahi Sedat orada sattın ya.
Helal beyler, elinize sağlık, ağzınıza sağlık.
2-3 kere blokladım.
Ağzını kırdım merdivenini kim koydu oraya?
Beyler,
Oo, oo yanlışlıkla bir fake koymuşum. <laughs> Ağzını kırdım orada Janti'nin ha. Üf, zıbap.
Buradan nasıl bir çıkış yapabiliriz? Buradan böyle çıkar mı bu araba? Bu araba oradan çıkar ama bizim polisler izin vermez ki. Hayırdır oğlum?
İte ite çıktı.
Emre.
Beyler yani bu oyunu sakin oynayacaksınız. Bak 50 saniyem var, 2 tane kaldı. Sizce beni daha yakalamaya çalışmanın bir mantığı var mı?
Abi o araba bende de olacak. Ben ne yapacağım?
Oğlum arabayla alakası yok ki.
Custom made.
Ben gaza basmıyorum ki neredeyse. Yavaş yavaş gidiyorum her yerde.
Ben ne gaza basmadım hatırlamıyorum.
Emre. Kısacası adam elimize verdi kanka, uzatma.
Vurun lan, gireyim şuraya.
Aa.
Ha? Allah razı olsun.
Tuttum.
Allah razı olsun. Ananı avradını.
Hadi hadi GG. Abi bir dakika. Hadi.
Ne?
Tutun.
Hayır! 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 Allah rızası için salın! Allah rızası için salın! Allah rızası için salın!
Ne oldu? Artistlik yapıyordun lan.
Kazandım! Çıldırıyorum. Ne oldu Emre?
Hı.
Emre son saniyede borunu öttü. <laughs> Diyor ki Kerem abi artistlik yapıyordun, ne oldu?
Abi o kimdi? Bir dakika. O tutamayan kimdi?
<laughs> Emre diyor ki Kerem abi artistlik yapıyordun, ne oldu?
Abi gülmekten boynum ağrıdı ya.
A,
Oğlum kalbim sıkışacaktı orada var ya. Of, o tam önümdeki araba kimse o tamamıyla onun hatasıydı bu arada.
Abi vallahi ben orada öteki tarafı tutuyordum. Ben seninle ilgim yok.
Orada tam tam önümdeki araba kimse onun hatasıydı.
Abi Sedat burada.
Kim olduğunu bilmiyorum onun ama hani tamamıyla suç onundu yani.
Abi Emre'ydi ya.
O araba kimdi bilmiyorum.
Gördüm.
Emre olabilir bak, çok çünkü atarlı konuştu. Kendi hatasından kaybetti orada. Açtı önümü, geri çekti arabasını.
Abi kendi hatası diyorum da bunların hatasını saysak bitmez. Ben en azından bir hata yapıyorum.
Emre ben 4 kere blokladım lan.
O da oyunu kaybettiriyor.
4 kere blokladım.
<coughs> Aynen, Janti iyiydi bu arada. Emre'nin morali bozuldu lan.
Kanka tamam bak biz 3-4 hata yaptıysak oyunu kaybettirmedik. Sen bir hata yaptın gitti oyun.
Oğlum bu arada Sedat da hırsız olarak gelmiş dünyaya. Ne yapıyor oğlum bu çocuk? Hayırdır Sedat? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Hayır, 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 hayır.
Sen hayırdır Sedat?
<laughs>
Vurdum abi valla. Fake desem.
Ben de oy. Sen hayırdır Sedat lan?
He, hayırdır lan? He?
Hayır, hayır.
Böyle sıkışır.
Sıkışmadı daha, dur. Hadi oyalayalım burada az daha. Lan nereye girdi oğlum?
Burası neresi?
Nereye girdi oğlum?
Çıkmadık.
Adam bulduğu ilk deliğe girdi şu anda.
Hayır, hayır.
Çıktı da ağzını kırayım.
Oha.
Nasıl çıktı buradan?
Şu an en hızlımız Sedat herhalde.
Yok oğlum daha dur.
Daha hiçbir şey yaşamadı.
Hayır. Hayır.
Benim araba ters yön.
Yo.
Evet sen de.
Eyvallah kanka sağ ol.
Oğlum bu çocuk nereye girdiğini de unutuyor, karıştırıyor, şey yapıyor.
Harbi ben de.
Biz yapsak beni orada 10 defa sıkıştırırdınız ha. Ya hayırdır oğlum, ben fake yer miyim sanıyorsun ha?
Yedin ama.
Yo, sonuçta hemen toparlayıp vurdum. Of.
<chuckles> Şaftım kaydı.
Lan buna bayağı zaman kaybettirdik aslında ha.
Abi bu adam yapar ya.
Oğlum nereye gireceğini de karıştırıyor bu, baksana.
Dur burayı kapatırsak burada bir şey yapamaz. Burada kapatırsak bunu.
Oğlum buradan nereye gidiyor bu?
Abi benim burada. Helal.
Hayır.
Helal.
Ya gördüm duvara girdin ya.
Hayır.
Yine olduğu yere girdi. Aa iyice çıkmaz. Aa çıkmaz değilmiş lan. Çok güzel. Lan market arabasını oraya kim koydu? Lan benim araba yine sıkıştı. Sağ araya girecek, araya girecek. Çıkışı kapat, çıkışı kapat.
Okey.
Tuttum. Tutamadım. Bir dakika var, 3 tane kaldı. Bir 20 saniyesini harcatsak.
3 tanesi de yukarıda abi.
Aha ağzını kırayım fake'i.
Of. <chuckles>
Yanlışlıkla fake'i attı, aynı benim gibi.
Oha oğlum oraya da girmezsin.
Ya oğlum bu çocuk ne yapıyor?
Abi orası oradan kapat.
Aa!
<chuckles> Hayır ya, gitmiyor bu. Hayır, 3 tane kaldı.
Abi daha benzinin oradakileri alacak herhalde. Oraya gitti mi?
Emre takla attı, çok kötü oldu.
Hayır git. Yok abi. Ben
Ya bu araba gitmiyor.
20 saniye abi.
Uf.
Janti tut. Az daha oyala, az daha oyala.
Havada vurdu.
3 tane kaldı.
Yok abi çok geç abi.
Hayır abi oyalarız ya.
Nereye geç oğlum?
Oyalar oyaları zaten aldık. Oradakini de alacak.
14 yaptı.
Sen de yukarıdakini engellememiz lazım.
Son nerede?
Onu alamaz zaten. Yukarıdakini nasıl alıyor? Alamıyor. Aldı. Aldı.
Ya 1 tane kalmıştı ya.
Tutmadım lütfen.
Ahaha. Oğlum kazanan yine Kerem abi.
Çok gerildim lan.
Ama 1 tane kalmıştı
Janti.
Hı.
ya.
1, 2, bitti, kazandım. <laughs> Yine winner'ım be. Huu, çok Sedat iyi kaçtı ama helal olsun. Arkadaşlar bu hırsız polisin de burada sonuna geldik. Daha fazla için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi yine ben kazandım. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.